E, Çapa Şehremini pazarındayım arkadaşlar. Kumaş sorunu olmuştu. Böyle kadife kumaşlar falan var. Şu anda saat akşam altıyı geçiyor. O yüzden toplanmış, e, gitmiş diğerleri. Burada da ikinci el ürünler satan böyle yerler var bu arada. Buralara da bakabilirsiniz. Parça elli T L diyor. Böyle bir şeyler var arkadaşlar. elli T L'ye. Karıştırmak isteyen gelsin karıştırsın. Şimdi parça on diyor mesela buraya. Burası da ikinci el galiba. Böyle bir şeyler var. Yani bakıp belki güzel bir şeyler bulursunuz. Burada kumaşlar var. Kumaşlar toplanmış akşam altı geçtiği için. Birisi bana Çapa Şehremini pazarında parça kumaş var mı diye sormuştu. Ee, vardır büyük ihtimalle ama toplanmış çoğu, öyle dediler. Bakın yerlerde böyle kumaşlar. Burada da kumaşlar var. Burada da bir kumaşçı var. Bunun metresi ne kadar acaba?
Çadırı o köşeye al. Altlarda kalmasın çadır artık.
Bunun metresi ne kadar acaba?
Metre altmış.
altmışmış bu. Böyle bir şey var. Bu da güzelmiş. Yazlık elbiseli. Bakın şu da çok güzel. Tam sezonun renkleri böyle fıstık yeşili, siklamen moru falan. Altına siyah bir sandaletle çok şık olur. Metresi altmış T L'ymiş. Şu da güzel. Şunu da beğendim.
Niye öyle ağır yapıyorsun ki?
<laughs> Topluyorlar arkadaşlar. Kolay gelsin. Evet, şurada kumaşçılar var arkadaşlar şu tarafta. Geçen sefer buraya denk gelmemiştim. Ama yıllar önce buraya e, Fatih tarafına İtalyanca kursuna gelirken salı günleri bu pazara geliyordum arkadaşlar. Salı günleri kuruluyor, bir daha söyleyeyim. Böyle erkekler için mesela parça kumaşlar var. Erkek ceketli, ince yazlık, baharlık şeyler var. Astarlık, mastarlık var. Böyle kumaşlar var. Parça kumaş soruyoruz. İşte bu bakın. Mesela bu ne kadar böyle mesela? Metreyleymiş, otuz liraymış. Teşekkürler. Şöyle renkleri var bakın. <laughs> Ay, düğme yedi buçuk diyor. İplik elli T L mi? <laughs> Şu bobinler herhalde elli T L diyor. Şöyle fermuarlar mermuarlar var. Bakın lastik arayan varsa pantolon dikmek için lastik düğmelere bakalım biraz. Şöyle düğmeler var. Düğmelere yedi buçuk T L yazıyor. Bakın şurada. Şu yedi buçuk şuraya koyalım. Öyle bir sürü düğme. Burada eşarplar falan var. Sonra kumaşçılar devam ediyor. Pınar Market'in orasıymış. Kumaş soranlar. Şurada da cami var sanırım. Ha, cami sokağı bakın. Cami sokağının oradaymış. Cami sokağı yazarsanız navigasyona kumaşçıların olduğu tarafı bulursunuz. Denk gelmedim çünkü ben dediğim gibi geçen sefer. Bu sefer tesadüfen geldim resmen buraya. Bu kirazını şişiremiş. Biraz sentetik kumaş.
Böyle puantiyeliler mantiyeliler var. Şöyle pullular var. Abiye elbise dikecekler. Düğün mevsimi biliyorsunuz. Yaz ayları, düğün ayları. Şöyle bir şey var. Kollara mollara kullanılabilir. Böyle bir şey var. Böyle bir bu kırmızı kumaş var. Şöyle kroşe deniyor bu kumaşa. Bunlardan üst yapıp böyle bikini üstüne falan giyebilirsiniz. Böyle pullu pullu şeyler var. Böyle file bir yine üst yapabilirsiniz taytların üzerine giymek için. Bunların metresi ne kadar? kırk liraymış bu. Şu da mı kırk? Bu da kırk mı?
elli.
Bunda elliymiş metresi.
Ne kadar lazım?
Yok öylesine yani kumaş almak isteyenlere fikir olsun diye çekiyorum.
Fiyatlarda yardımcı oluruz.
Fiyatlarda yardımcı oluyorlarmış. Aa bu da çok güzelmiş. Bu ne kadar acaba?
otuz yapalım.
otuz olurmuş. Şeyi çok güzel. Pamuklu, incecik, çok güzel. Bayıldım. Böyle arkadaşlar bakın parça kumaşlar var burada, soruyordunuz. Şöyle tüller müller var. Düğünde müğünde omzunuza atmalık bir şeyler yapabilirsiniz. Bu astarlı kumaş mesela ceket astarı için falan olabilir. Bundan böyle tül eşarp yapabilirsiniz. Etek yaparsınız. Uçuş uçuş. Şöyle bir file üst yaparsınız mesela. Gençler böyle crop üstler falan yapıyor ya. Evde kendi dikenler falan var. Videolarda görüyorum. Bu simli hafif bakın böyle simli bir kumaş. Böyle leoparlı bir şey var. Şu da tatlıymış. Bundan güzel gömlek olur mesela. Kaygan bir kumaş, parlak. Kısa kollu bir gömlek dikersiniz. Akşamları ceket ya da böyle salaş bir ceket olabilir. Şöyle saten bir kumaş var. Bundan etek dikilebilir. Velev dikersiniz. Şöyle. Hoş olabilir. Üzerine salaş trikolarla falan filan. Böyle mavi astarlı kumaş var. Bir tarafı bakın böyle siyah, bir tarafı böyle. Bundan da yine bir ceket dikip mesela iki taraflı giyilebilir. Şöyle kafamı çarpmadan geçersem şöyle fıstık yeşili mesela. Jarse bir kumaş var. Örme. Böyle bir şey var. Bunu mesela bir bluz dikip kollarda kullanabilirsiniz. Teyzeler sever bu modelleri. Şöyle manşetlerde falan denk getirip kollarına bir ek yaparsınız. Küçük bir parça çünkü bakın böyle. Parça kumaş şeklinde bunlar. Böyle böyle kumaşlar var. Bakın böyle Fendi'nin F'si. Yine bulduk Fendi. <laughs> Bu kabartma. Pilot baskı gibi kadife, kadifemsi.
Bundan ne yapılır? Kırlent kılıf falan yaparsınız. Kedi yatağı yapılabilir. Çanta yapabilirsiniz. O peluş çanta gibi oluyor. Onlardan güzel olabilir mesela öyle bir şeyler. Böyle böyle kumaşlar arkadaşlar. Burada bitireyim artık. Şurada. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bin abone olsun artık. Bin aboneye geçsin ki daha çok videolar gelsin. Bilgisayarımı tamirden alabileyim. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.